But the bumper is on for her.
Dengesini kaybetti. Tekrar topladı. Alperen. Theis'la birebir. Alperen bir reverse yaklaştı çembere. İlk atışı isabetli değil. Sonrasında ikinci şansı bulamıyoruz. Bonga.
Selamlar, nasılsınız? Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bu haftamı vlogluyorum sizler için. Bilenleriniz zaten biliyorlar. Temmuz ayında her haftamı vloglamıştım ve sizler tarafından çok sevildi ve beğenildi. Aslında her hafta böyle vlog çekmek gibi bir düşüncem yok ama gerçekten o kadar tatlı ve o kadar çok fazla sayıda mesaj geldi ki ben de sizleri kırmak istemedim bu anlamda. O yüzden bundan sonra böyle ara ara belki ayda bir iki tane vlog çekmeye ve yayınlamaya karar verdim. Böyle bir kanalda da çeşitlilik olur diye düşündüm. Biliyorsunuz en son Türkiye'ye gittim bir 5 hafta kadar. Geçtiğimiz hafta döndüm. İşte evimi özlemişim, Atina'yı özlemişim, düzenimi özlemişim. <laughs> Hatırlayanlar vardır, o vloglarda bahsetmiştim. Burada bu servis işleri çok uzun olduğu için ben giderken arabayı servise bırakmıştık. Hani ben Türkiye'deyken en azından yapılsın diye. Önümüzdeki hafta tam 8 hafta olacak arabayı vereli ve inanır mısınız hala yok. O yüzden bu hafta gene evde geçen bir hafta olacak arabasızlıktan dolayı. Bu haftanın açıkçası bir planı programı yok. Okulum 3 hafta araya girdi. Bol bol böyle kitap okumayı planladığım bir 3 hafta aslında. Onun haricinde dün aslında bu vlogu çekmeye başladım ama dün herhangi bir açılış konuşması yapmamışım. O yüzden böyle bir merhaba demek istedim sizlere de. Dün gördüğünüz gibi zaten öğlen evde geçti. Akşam da arkadaşlarımızla bowling oynamaya gittik. Bugün de Türkiye-Almanya final maçını izledik. Böyle büyük bir gerginlik ve şeyle böyle bana bazen mesajlar geliyor. Merve Hanım çok naifsiniz, çok sakinsiniz falan. Böyle beni bir de maç izlerken görün yani. Gerçekten inanılmaz yerimde oturamadığım bir maçtı. Üzüldüm sonuca. Üzülmedim desem yalan olur.
Her neyse şimdi bir arkadaşımızın evine, daha önce aslında soru cevapta da bahsetmiştim. Burada görüştüğümüz tek bir Türk var. Onun da eşi hanımefendi Amerikalı zaten. Onlara şimdi yemeğe gidiyoruz. İlk kez gideceğiz. Daha önce hiç onlara gitmemiştik. Orada çekim yapabilir miyim bilmiyorum ama yapamazsam da zaten işte bir yerlerden devam ediyor olacağız. Böyle yine ilerleyen günlerde ya da dakikalarda görüşüyor oluruz. Ertesi günden tekrar günaydın. Fark ettiğiniz gibi dün hiçbir şey çekemedim akşam. Öyle bir ortam olmadı ama güzel bir akşam geçirdik. Ama zaten erken döndük. Atina evde yalnızdı. Onların iki tane kedisi olduğu için Atina'yı götürememiştik. İşte onda yemek saati kaçmasın falan diye. Neyse şimdi saat sabah 9 yürüyoruz. Houston'da çok güzel bir hava var. Sıcaklıklar bir tık gitmiş. Normalde biz Atina'yı iki kez yürütüyoruz. Bir sabah bir akşam. Ama böyle havaların güzel olduğu zaman öğleden sonra da çıkarıyoruz hani işte tuvaletini falan filan yapsın diye. Böyle bugün günlerden pazartesi ve benim evde herhangi bir işim yok ve bu bana kendimi çok iyi hissettiriyor açıkçası. Yani aklımda birkaç bir şey var ama yani çok zaman alacak şeyler değil. Şeyi okuyorum. Mumlar Sonuna Kadar Yanar kitabına başladım. Onu okuyorum. Aslında o kitabı bir günde bitirebileceğimi düşünmüştüm. Çünkü kısa bir kitap. 113 sayfa falan galiba. Fakat YKY yayınlarının puntolarını biliyoruz ya. O yüzden okuması bir tık böyle şey, bir de çok bir ilerleyemedim, bir giremedim kitaba. Çok da gerçi hani böyle uzun bir zaman ayıramadım vakit kitap okumaya. Bugün açıkçası o kitabı da bir bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Böyle yine görüşürüz. Kitapla ilgili size güncelleme yapmaya geldim. 57. sayfadayım şu anda.
Ama yani bu kitap beni hiç sarmadı ya. Şöyle göstereyim. Bu kitabın çok seveni olduğunu biliyorum. Böyle birkaç videoda karşıma çıktığı için aslında almıştım. Belki o yüzden beklentim büyüktü. Konusunu da hiç bakarak aldığımı düşünmüyorum. Yani hatırlamıyorum yani. Bakmadan sadece çok beğenildi gibi <laughs> aşırı düz basit bir mantıkla aldım. Ama ya çok sıkıcı geldi şu anda kitap ya. Hiçbir şekilde keyif almadım 57. sayfaya kadar. Hani bir tık daha bir uzun kitap olsa büyük ihtimalle bırakırdım ama 114 sayfalık bir kitabı da yarıda bırakmayayım bence. <laughs> Ayıp olur diye düşünüyorum. Ya okuyorum ama hiç olmadı. Bilmiyorum aranızda bu kitabı okuyan ve seven var mı? Yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Ya şunun yatışına bakın ya. Benim aşkımın yatışına bakın ya. Çok ilginç bir şey oldu. Çok ilginç değil aslında da <laughs> böyle anlatasım geldi. Amerika'da biliyorsunuzdur belki böyle hani saatlik işler falan oluyor ya. Ben de iki tane şirketin, iki tane çeviri şirketine kayıt olmuştum. Hani böyle bir Türkçe İngilizce çeviri gerekirse şey yapayım diye. <laughs> Atina ya. Tipe bakın ya. Böyle bir iş gelirse hani yapayım diye düşünmüştüm. Ve ama bunlara kayıt olduğumu bile unutmuşum. Her neyse. Az önce bir tane telefon geldi. Dediler ki yarın sabah 9 ile 12 arası öğlene kadar bir İngilizce Türkçe çeviri işi var. Müsait misiniz, gelebilir misiniz diye. İltica edenlerin doktor kontrolleri sırasında gerekiyor diye. Ben de böyle bir anda şey oldum, hani dedim işte hani tam olarak nasıl hani yapacağım, yani nasıl ilerlemem gerekiyor, hani ücreti vesaire hiçbir şey bilmiyorum. Sonra böyle çok saniyelik, böyle 5 saniye içerisinde sonra dedim ki ya dedim zaten araba yok, hani araba dedim serviste. Bizim evden de bu işin olduğu yer 53 dakika gözüküyordu. Gidemem yani. Houston'da da ben hiç geldiğimden beri şey kullanmadım, böyle toplu taşıma kullanmadım. Çünkü toplu taşıma Türkiye'deki gibi değil açıkçası. Bildiğim kadarıyla çok kısıtlı yerlerde toplu taşıma, otobüs vesaire var. Genellikle her yere, Amerika'nın genelinde böyle diyebiliyorum. Aracınızla gitmeniz gerekiyor. O yüzden hani toplu taşımanın gidebileceğim öyle bir şehirde de değiliz zaten. Arabada olmadığı için zaten kabul edemedim. Ama böyle bir an bir garip bir şey oldu yani, öyle sizinle onu paylaşmak istedim. Bu arada bu kitapta da artık gerçekten ruhum daraldı. Son 10 sayfa bitirmeye çalışıyorum yani artık bitsin. Aşırı derecede sıkıldım. Yorumlarımı ama şeyde yapacağım tabii ki, aylık okumalarımda yapıyor olacağım. Böyle. Arkadaşlar burada Halloween için evler süslenmeye başlanmış. Size şöyle birazcık göstermek isterim. <laughs> Sabah manzara. Çok iyi. Oldukça keyifli. Şöyle. Şöyle mi yapsam? Şimdi böyle tarih yaklaştıkça daha da zaten fazla evlerin süslendiğini göreceğiz ama bu da bu sabah karşıma çıkan bir manzaraydı. Halloween akşamı da zaten beraber sizi alıp mahallede tura çıkacağız. Onu da çekmeyi zaten planlıyorum. Keyifli olur bence izlemesi. Atina kusacaksın gibi hissediyorum. Ne dersin? Şimdi mutfaktayız gördüğünüz gibi. Sizle beraber çok basit bir tatlı hazırlayacağız. Ya tatlı dediğim aslında bisküvili bir puding hazırlayacağız. Ama onu hazırlarken size iki tane konu anlatmak istiyorum. Birbiriyle hem alakalı hem de alakasız. Burada gördüğünüz şu kocaman bisküvileri anlatmadan önce şundan bahsetmeliyim. Eşimin arkadaşı Scotland'dan bir bisküvi getirmiş eşime. O da bana verdi tabii ki ve o kadar, o kadar, o kadar beğendim ki inanılmaz güzel bir tattı. Shortbread olarak geçiyordu. Ve Bayıldım. Ya hayatımda yediğim en güzel bisküviydi diyebilirim, değil mi? Bisküvi olarak mı geçiyor yani? Her neyse, böyle ama şeyini hatırlayamıyorum. Hani markasını hatırlayamıyorum. İşte shortbread ve şeyden geliyor diye biliyorum. Scotland'dan geliyor diye biliyorum sadece. Her neyse. Hatta şey muhabbeti oldu ya, dedim arkadaşım tekrar gelecek olursa hani tekrar ister misin falan. Çünkü burada baktım bulamadım yani. Hani Amazon'da falan filan satılıyor mu diye. Sonra geçenlerde Costco'ya gittik. Costco'yu biliyorsunuz, daha önce de sizle beraber gitmiştik. Costco'da her şey zaten inanılmaz büyük miktarlarda ve fazla fazla satılıyor. Orada gezerken bunu gördüm. Walkers markasından shortbread ve gene Scotland'dan, şöyle göstereyim size, bilmiyorum büyüklüğünü algılayabiliyor musunuz ama inanılmaz tatlı bir şeyde 2 kilo, 2 kilo bisküvi yani, düşünün. Ve bunu görünce dedim ki işte Scotland yazıyor, shortbread yazıyor falan, dedim ki bu o bisküvi ya galiba dedim ve direkt böyle aldım ve inanılmaz mutlu oldum. Çünkü o ilk gelen paket hani böyle çok küçük bir paketti. Bunun böyle bu kadar büyük bir kutu olmasına inanılmaz sevindim. Daha sonra eve geldim, işte tadına baktım falan. Çok benziyor ama kesinlikle aynı tat değil yani. Daha sonra işte fotoğraflarda aradım, galerimde aradım falan. O şeyin fotoğrafını çekmişim. Yani paketin fotoğrafını çekmişim. Hatta ekrana bir yerlere koyarım. Yani İngiltere'ye, Scotland'a giden, <laughs> gelen bir tanıdığınız varsa, şu bisküviyi yeme şansınız varsa Allah aşkına yiyin. Hayrına bana da gönderin. Ya inanılmaz güzel bir şeydi. Her neyse birazcık böyle hayal kırıklığı oldu. Ama işte hani güzel bir şey ama o aradığım tat bu değildi. Neyse sonuç olarak bunu da tabii ki yiyeceğim ve değerlendireceğim bir şekilde ama her neyse bu böyle bir birinci konumuzdu. İkinci konuyu anlatmadan önce isterseniz de bir yandan yapmaya başlayayım. Onu da o sırada yapayım. Bir tane böyle vanilyalı pudingim var. Buna böyle şey yapmak istiyorum hani işte. Bisküvi puding, bisküvi puding gibi böyle kat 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 onu yapmak istiyorum. Şimdi bir buna başlayalım. Diğerini de yaparken anlatacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi şöyle şeyden geçirdim, blenderdan geçirdim o bisküvileri. <clears throat> Pudingimi de koydum. Şimdi bir yandan onu karıştırırken bir yandan da diğer anlatacağım şeyi anlatayım size. Burada son 5-6 aydır böyle sürekli bir kadınla karşılaşıyoruz. Kadın da köpeğini gezdiriyor falan, sürekli işte selamlaşıyoruz Atina'yla, işte köpekler biraz oynuyor falan filan. Ama kadını böyle hani genel olarak bildiğim bir kadın değil, böyle son dönemlerde karşılaşmaya başladık ve konuşmaya başladık. Ve kadını her gördüğüm zaman da diyordum ki böyle ne kadar güzel bir kadın ya. Şey vardı ya manken, şu Claudia Schiffer mı neydi? Böyle ekrana gene unutmazsam koyarım fotoğrafını. Kadın onun aynısı yani, böyle hani saniyelik düşünüyordum acaba o mu falan. Kadının boyu inanılmaz uzun yani. Benim boyum 1.68 bu arada. Kadın benden falan çok daha uzun yani. Hakikaten böyle bir manken fiziği var. Ve orta yaşlarda bir kadın. Daha sonra kadınla dün mü, dünden önce mi ne böyle bir tekrar karşılaştık falan. İşte böyle bir ayaküstü sohbet, işte çalışıyor musun, ne yapıyorsun falan diye. Ben de şey dedim, şu an dedim hani çalışmıyorum, yani yüksek lisans yapıyorum dedim. Aa dedi işte hangi alanda falan, işte şöyle mi böyle mi, işte dedim evlilik ve çift terapisi alanında. Ondan sonra kadın da işte aa çok güzel falan dedi. Bu arada dedi bir kitap dinliyorum dedi. Beni çok etkiledi falan dedi. Hatta gösterdi. Onu da buraya eklerim. Neydi ya? Autonomy of Soul muydu? Autonomy of Soul galiba. Öyle bir kitaptı. Buraya koyarım. Çok dedi böyle beğendim. Hani ilişkilere dair dedi biraz şey bir kitap hani ama böyle dini bir yerden yaklaşıyor falan. Kadın Hristiyan tabii, çünkü daha önce şey söylemişti bana hani her hafta pazar günü kiliseye gittiğini falan söylemişti. Ondan sonra işte dedi mutlaka öneririm, dinlemelisin falan. Ben de şeye kaydettim ama ben kitap dinleyemiyorum. Gerçekten şey yapamıyorum. Hatta kitabın süresine baktım, 16 saat falan yani mümkün değil benim için. Belki ama alır okurum falan. Her neyse.
Sonra işte ya bir gün işte oturalım gelsene falan filan dedi. Ve evlerimiz inanılmaz yakınmış yani, çılgınlarca yakın. Ben de dedim ya, dedim siz hani gelin, ben dedim size işte bir Türk kahvesi yapayım falan. Aa işte kadını çok sevinirim falan dedi. Öyle kaldık. Ben de hani bu konuyu böyle uzay boşluğuna gönderdim yani. Çok yakın bir zamanda olacağını nedense düşünmedim. Sonra kadın bu sabah mesaj attı. Dedi ben işte şu günler ve şu zamanlar müsaitim. İşte ben de gelebilirim, hani sen de gelebilirsin falan. İşte ne zaman senin için uygun dedi. Ben de dedim ki tamam dedim, yarın gelin o zaman falan diye. Şimdi kadın yarın gelecek. O yüzden de bu tatlıyı ona yapmak istedim. Ve işte benim daha önce de yapmıştım ya, hazır gene Costco'dan aldığım bir börek var, işte onu. Bir Türk kahvesi yapıp yanına da böyle bir çay yapayım diye düşünüyorum. Böyle yani hoş tatlı bir kadın, tatlı bir şey oldu. Benden dediğim gibi yaşça çok çok büyük ama gene de böyle bir hani hoşuma gitti yani kadının böyle bir şey yapması. Görüşmeye dair bu eforu hoşuma gitti. Öyle yarın o gelecek. Onun için şimdi işte biraz bu bisküviyi de bir kullanmış olayım, bir hazırlık olsun. Şöyle kaplarım var. Gene yaparken gösteririm ama <laughs> gösterilecek de bir şey yok. İşte puding, bisküvi, puding, bisküvi şeklinde basit ama güzel bir tatlı olacağını düşünüyorum. Böyle.
É uma ave no céu, é uma árvore no chão, é um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão, é o fundo do poço, é o fim do caminho. No rosto desgosto, é um pouco sozinho, é um estrepe, é uma luta. Um cantinho, um violão, esse amor, uma canção pra.
Videonun buraya kadarki olan kısımlarını editledim arkadaşlar ve neredeyse yarım saatlik bir video olmuş. Daha fazla uzatmak istemedim haliyle. Ben şimdi yine derslerimin başına geçtim. Bu hafta sınavım var. Bana başarılar dileyin. Life Coaching eğitimini bitirdim biliyorsunuz. Bu hafta da onun sınavı var. Şöyle son bir göz attığım şeyler. Kendimi hazır hissediyorum ama gene de tabii işte böyle bir en son sorulara falan bir daha bir bakmak istiyorum. Bunlara çalışmam gerekiyor. Yani tekrar yapmam gerekiyor. Benden bu haftalık bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz, umarım izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuzu düşünüyorum eğer buraya kadar yarım saatlik bir videoyu izlediyseniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.